Şimdi seni hiçbir terapist ayağa kaldıramaz. Seni hiçbir biyoenerji uzmanı, akses uzmanı, yani seni ayağa kaldıramaz. Geçici, evet iyileşirsin. Senin kendini iyileştirmen lazım. Senin bilinçaltına seni mutlu edecek ve seni ileriye yönelik yöneltecek, seni güçlü hissettirecek tohumlar ekmen lazım. Tamam, ağladım, sızladım, bitti. Ben artık ayağa kalkmalıyım demen lazım. Bunu bedenine ve ruhuna inandırman lazım. Bu senin tekemmül yolun. Sen çok acı çekeceksin, üzüleceksin ve bunu tek başına yapacaksın. Sonra tek başına ayağa kalkacaksın. Bu kadar yeter diyeceksin. Ya geçmişi tamamen gömecek, üstüne toprağa atacaksın ve kendin yeniden filizleneceksin ya da problemlerin içinden yok olup gideceksin. Tercih senin. Nasıl enerjimi yükseltebilirim? Nasıl tekrar kendime gelmeliyim? Tabii ki bu çakralarımızla ilgili. Çakralarımız kapandığı zaman, tıkandığı zaman, auramız düştüğü zaman bu duygu değişik durumları yaşarız. Bir uzman yardımında bir kerelik de olsa çakralarınızı dengelettirebilirsiniz. Auranızı yükseltebilirsiniz. Ha, imkanım yok diyorsunuzdur. Maddi anlamda yeterli değilimdir diyorsunuz ki bu da kıtlık bilincidir. Eğer siz isterseniz onun nasibi de gelecektir, rızkı da gelecektir. Yani bu size sunulacaktır. Müzik dinleyin. Doğa yürüyüşü yapın. Hayvan sevin. Namaz kılın, meditasyon.